Bu topraklarda 623 yıl hüküm süren Osmanlı'nın kemikleri sızlıyor. Sultan Abdülhamid Han'ın torunu Şehzade Mehmet Orhan Efendi'nin bir mezar taşı dahi olmadı. Şehzadenin kemikleri toplu mezara atıldı. Bu yürek yakan sürgünün acı biten hikayesi.
Büyük babam Sultan Hamid'i 3 defa ziyarete gittiğimizi hatırlarım. Tahttan indirildikten sonra Beylerbeyi Sarayı'nda tutuluyordu. Bayramlarda sultanlar, şehzadeler, torunlar hep beraber ziyaretine giderdik. Büyük babam sağ dizine Abdülkerim'i, sol dizine beni oturtur, severdi.
Henüz bir çocuktu. Genç Cumhuriyet saltanatı kaldırdı ve Osmanlı Hanedanı'na 50 yıllığına sürgün kararı çıktı. Hayali İstanbul'da toprağa verilmekti Şehzade Mehmet Orhan Efendi'nin. Tüm Osmanlı evlatları gibi o da İstanbul'a aşığıydı. 14 yaşında sürgünle terk ettiği bu kadim kente ancak 68 yıl sonra dönebilmişti. O da 2 haftalığına. Vatan hasreti onun için gözyaşı olmuştu.
İnanılmaz bir yaşam kavgası ondaki yurt sevgisini söndürememiş. Türkiye ve İstanbul dendiği zaman gözleri doluyor.
Ağlamaktan başka hiçbir şey yok. Kendi vatanımı gördüm. Cenab-ı Hakk'a dua ettim ki ben ölmeden evvel bir kere vatanımı gördüm diye.
Halbuki bu kişi 70 yıl vatanından ayrı kalmıştı. Demek ki bu Osmanlı hanedanı üyelerinin kalbinde vatan sevgisi hep yeşermişti, taze durmuştu. Mehmet Orhan Efendi yurt dışına çıktığında 14 yaşında bir okul çocuğuydu. Ve yurt dışında çok çileli bir hayat sürdü. Her türlü mesleği yaptı. Teneke fabrikasında çalışmaktan, arpa çuvallarını gümrükte taşımaktan bütün meslekleri edindi.
Vallahi her tarafı efendim, bütün dünyayı, Rusya'dan başka bütün dünyayı gezdim ve her tarafta biraz çalıştım. Ve hiç kimseye muhtaç olmadan Allah'a şükür alnımın teriyle kazandığım parayla yaşadım.
Mehmet Orhan'ın mezarı 1994'te 6 yıllık bir süre için tahsis edilmişti ve bu yenilenebilirdi. 2010'da Nice Belediyesi süreyi uzatmak istedi ama kimse gereğini yerine getirmedi. Bu nedenle 2010'da mezar boşaltılarak kemikleri Osasure denilen yere nakledildi.
Depuis 2010.
Osmanlı İmparatorluğu'nun şehzadesi kimsesiz muamelesi gördü. Yaklaşık 200 euro olan mezar yeri kullanım ücreti yatırılmadığı için kemikleri mezarından çıkarıldı ve kimsesiz, sahipsiz cenazelerin kemiklerinin toplandığı bu kuyuya atıldı.
Türk milleti yıkılmaz. Ve bir şey vardır. Türk yılmaz, cihan yıkılsa Türk yılmaz. Tek bile kalsa, düşmana salsa Türk yılmaz.